Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün yeni video çekeceğim. Bugünkü videonun konusu bana Instagram'dan sorulan sorulara cevap vereceğim. Şimdi az önce birisi bir soru sordu bana, tamam mı? Hani her gün çok soruluyor da bugün bunu videoya taşıyacağım. Oradan seyredin. Şimdi arkadaşım biri dedi ki hocam dedi niye vücutçular yarışmaya çıkarken vücutlarını e, siyaha boyuyor? Yani esmerleştiriyor. Bir zorunluluk falan var mı yok mu? Yani olduğunu zannetmiyorum. Yoktur. Vücut daha iyi, hatlar daha iyi göründüğü için esmere boyarlar. Çok beyaz vücut e, çok iyi görünmez. Hatlar tam anlamıyla gözükmediği için esmere boyarlar.
Doğru, doğru.
E, yani onun içindir.
Zorunluluk yok.
Şimdi Alican Sahbudak bir soru sormuş Instagram'da. Hocam spora giderken isteksizlik oluyor. Ee, bunun önüne nasıl geçeriz? Yani isteksizlik derken e, yani e, bazen her insanda bu isteksizlik olabilir arkadaşlar. Yani spor e, konusunda. E, yani bu çok uzun sürüyorsa, devamlı oluyorsa sen bu kodumun sporunu sevmiyorsun demektir, tamam mı? E, e, yani adama iki üç ayda bir birkaç gün olabilir ama devamlı böyle bir şey oluyorsa bırak kodumun sporu.
Kesinlikle katılıyorum. O kadar da isteksizlik varsa gitme zaten ha.
E, yani e, olay bu. E, Ali Cancığım. Bunu silelim. Gelelim öbürüne.
Bak biri demiş ki direnç bandı yerine mastürbasyon yapsa kaçlık diren, direnç bandına eş olur.
Ya siktirsin pezevenk.
<laughs>
Ya,
Kim demiş bak ona da bak. Kim? <laughs> Bizim Mehmet.
ya. Merhaba hocam. Bunu diyen Alp diye biri. Soy ismi falan da yok. Ee, merhaba hocam. on üç yaşındayım. Spora yeni başladım. Hangi steroidleri daha iyi etki verir? İşte bak ben Instagram'da milletin şeyine bakmadığım olay bu. Bunu yazan on üç yaşındaki bir piç değil, tamam mı? Bunu böyle taşak yapmak için yazmış. Ee, siktir git diyorum ben de. Hocam demiş. Sorunu sor abi, bana hocam deme. Ben sana elli sefer cevap veremem. Yani Instagram'daki bu mevzuyu anlatmaya çalışıyor. Yani hocam evet diyeceğim. Bir soru hocam nasılsın diyecek. İyiyim diyeceğim. Bir daha bir daha bir daha. E yüz tane sorunun, tamam mı? yüz tane sorunun ben oluyor on bin tane. Ben her gün on saatte bu işlerle uğraşamam arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Ya hocam iki gündür cevap vermiyorsun. Doğrudur, vermeyebilirim. Bunu kim sormuş? Karizma hocam demiş. Sağ olasın. Bazen de isim yoktu onun için. Şimdi adamın biri bana şey attı bak, form analizi. Buna da gıcık oluyorum amına koyayım, tamam mı? Selim diye bir arkadaş. Soy ismi yok. Selim yirmi beş. Instagram'ı. Selamun aleyküm. Bir aydır gidiyorum salona. Pump olmuş bir kol nasıl, iyi mi?
Yani bir sikim de yok kolunda. Bir aydır spora gidiyor amına koyayım. Yani ondan sonra cevap vermedik mi de kötü oluyor zaman.
<laughs> Ama sana bir şey diyeyim. Sen bu videoyu yapıyorsun ya şimdi. Millet senin bu okuduğunu gördü, gördü. Daha da çok yazacak orayı. Bunları okuyorsun ya.
He.
<laughs>
Hocam selamun aleyküm. Aleyküm selam, hemen siliyorum abi. Şimdi arkadaşlar e, Nebi Yalçınkaya diye biri sormuş. Kadir hocam selamlar, sevgiler, saygılar, eyvallah yeğenim. Hocam ben sizin çok sıkı bir takipçinizim ve bir şey sormak istiyorum. Yaş on sekiz, bir senelik fitness geçmişim var. Steroid kullanmak istiyorum. Önerebileceğiniz bir steroid var mı? Aleyküm selam.
Buyurun.
Şimdi arkadaşlar önerebileceğim bir steroid, yani steroidin bir sürü çeşitleri var. Yani buradan önerme olayı e, olmaz. Ha bana şunu diyeceksin hocam, sen steroid e, temin ediyor musun? Yani doğru soru bu. Ediyor mu etmiyor mu bu ayrı mesele. Ne kullanmam lazım? Bana bunu temin edebilir misin falan gibilerinden. Yani önerebileceğiniz, yani testosteron var. Şimdi desem ki ben buna, abi testosteron atıyorum kılyun. Hocam bunları hangi markası diyecek, bilmem ne diyecek, cart diyecek, cürt diyecek. elli bin türlü soruya cevap vereceğim bu sefer. Onun için de çok da cevap vermiyorum bunlara. Hocam hop. Bak şimdi Alcan Otlegal diye biri e, kafa yapar gibi e, hocam hop la cürt. Ben bunu hemen engelliyorum arkadaşlar bakın. Tamam mı? Çünkü böyle bedava soru soran adamlar bana lazım değil. Yani harbiden ciddi soran şu form analizine bir gıcık oluyorum, tamam mı? Adam on beş yaşında, hocam form analizi. Bir bakıyorsun ki adamda hiçbir şey yok yani. <coughs> Arkadaşlar e, sorulan soruların hiçbirinde ciddiyet olmadığı için, tamam mı? Abisi ben şimdi seni videoya atıyorum, tamam mı? Çekeceğim şeye. Takip et beni, senin adın çıkar. Selim diye bir arkadaş bunu yazmış. Abisi sende bir şey yok yani. Daha pum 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 bir şey göremedim. Ee, bir sikim de yok sende yani. Kusura bakma da. Evet arkadaşlar şimdi Atakan gitti birine bir şey kaptırma peşinde. Şimdi arkadaşlar bakın. Ee, spor adına konuşalım bir ince. Bu form analizi bilmem ne cartı curtu bırakın amına koyayım bu işleri, tamam mı? Ee, yani kendinizi aynaya baktığınız zaman iyi görüyorsanız e tamam bu iyi yoldasınız demek yani. Bunun ötesi berisi yok. Bak şimdi deminden beri e, yüz tane e, yoruma baktım. Hepsi de dümenden. Çoluk çocuk yorumu. Onun için de bunların çoğuna bakmıyorum. Bazen böyle on beş yirmi taneye bakıyorum. Bunun üç beş tanesini engelliyorum.
Birkaç tanesine de cevap vermeye çalışıyorum. Yani ciddi akıllı bir soru soran insana. Ee, yani sporunuzu yapın. Ee, bakın işinize yani. Vücudunuz iyi görünüyorsa e görünüyor abi. Görünmüyorsa da görünmüyor amına koyayım. Ya e, görünmüyorsa demek ki kötüsün yani. Ee, el aleme vücudunu gösterip de ya nasıl hocam? Ya bana göre kötü olur, başkasına göre iyi olur yani. Hatta dün akşam iki tane e, takipçim geldi. Muhabbet ediyoruz. Bir tane spor yapıyormuş dümenden de olsa. Diğeri de yapmıyor. Ya hocam işte protein alamıyoruz, kıl yapamıyoruz, yün yapamıyoruz, beslenemiyoruz, edemiyoruz. Ya kardeşim sen git sporunu yap. Ağırlıklı çalışacaksın. Ee, işte kardiyomu yapacaksın. Yapabildiğin kadar yap. Gelişmişsin, gelişememişsin. Yani bu işe çok fazla da takılmayın yani bence. Ee, yap sporunu, bak işine yani. Olay bu arkadaşlar. Atakan neredesin oğlum ya? Şimdi adam Baran Yaşar demiş. Hocam hemen sildim abi. Cevap bile vermem. Hocam deme. Ne soracaksa onu sor. Ben de cevap vereyim, olay bitsin amına koy. He. Hocam sayende birçok bilgi edindim, sağ olasın. Sen de sağ ol abisi. Anlıyor musun? Yani dümenden işler yapıyoruz. Bedava işlerle uğraşıyoruz. Buyur abisi.
Şey yapmam da siz. Yani video çekiyorsun rahatsız etmemek için şey yapmam da bir fotoğraf çekebilir miyiz?
E çekilelim gel. Gel kanka.
İzliyorum hocam.
Otur şöyle çekilelim amına koyayım. Hem de kameraya da çık. De, takip et.
Biz üniversite arkadaşları full seni izliyoruz ya. Beş kişi.
Tamam kanka. Hadi çek videonu.
Sağdaki de antrenör yok.
Ee, video mu çekeyim ha? Tamam.
Ya video resim neyse ne çekersen çek yani.
Bir de, e...
Selfie mi çekeceksin, ne yapacaksın?
Yok hocam. Hocam şey der misiniz ya? Dallama Emre falan nasılsın diye. Bizim Emre de arkadaş var ya, senin benim büyük hayranın benim gibi. Şöyle.
Evet. Dallama Emre, ne haber abisi? İyisin inşallah. Hayırlı günler.
Vallahi çok iyi olur ya, çeksene.
Çek.
Hocam.
Gel işi halledeceğiz. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Hadi çekelim bir fotoğraf kanka ya. Vallahi.
Evet bebeğim, nasılsın?
İyi vallahi, sen nasılsın ya?
İyi ben de, nasıl keyifler?
Vallahi iyi, nasılsın?
Bebek de amına koyayım şey gibi bebek yani.
<laughs> Ay, ay yavrusu gibi. Ayıp olur mu kanka?
Vallahi. Estağfurullah olur ya, sorun yok.
<laughs> Adamsın kardeşim.
<laughs> Aynen.
Problem yok ya vallahi. Ben de dedim, ben gel gelmiştim geçen dönem de. Ee, görmek için göremedim. İşte Kadir Hoca'ya bakmaya gelmiştim.
E, abisi biz ünlü bir adamız.
Ne kadar heyecanlı bir arkadaş, görüyor musun Kadir abi?
Vallahi öyle. Vallahi.
Aynen.
Abi bir yıldır her videosunu izliyoruz ya, heyecanlı mıyız abi?
Eyvallah.
Adamsın kardeşim benim.
Eyvallah.
Tamam, biz bir videoyu çekelim kanka.
Tamam tamam eyvallah.
Sen buralarda takıl, gel uğra, çay kahve içeriz. Fotoğraf çekilir, hiç sıkıntı yok.
Var mı başka bir sıkıntınız?
Her türlü dallamalıkta zirveyiz.
Eyvallah.
Video çekiliyor mu lan? Dur bakayım, kameraya da bakmadım hiç.
Sağ olun.
Müşteriyi görünce kendimden geçiyorum Kadir abi.
Ne oldu, sattın mı şey?
Rahat olsan sen ya.
Yine kaptırdın birini amına koyayım.
Yok haşa, olur mu öyle şey? Biz burada profesyonel destek veriyoruz. Profesyonel fitness desteği veriyoruz.
Her neyse bedava uzatma. Ben biliyorum ne desteği verdiğini.
Tamam. <laughs> Tamam.
Evet, sor sorunu.
Sordum, sor, sordum soruyu, aldım boruyu. Evet! Gençler.
Boy bir yetmiş beş, kilo yüz yirmi dokuz. Göbeği eritmek için ne yapmam lazım diye bir soru sormuş.
Diyor.
Rüzgar bir soru bana göre. Ee, ama o kadar da rüzgar değil. Şimdi e, göbekten ziyade senin her tarafın löpür löpürdür amına koyayım. Tamam mı?
<laughs> O kiloda.
Yani burada ne yapacaksın abi? Az yiyeceksin, tamam mı? Bol kardiyo yapacaksın. Yani ki, e, kaloriyi düşürebildiğin kadar düşüreceksin. Bol kardiyo yapacaksın. Kilo vereceksin yani. Ha çok detaylı. Yani bunu soruyorlar işte. Adam bir soru, iki soru, üç soru, dört soru devamlı söylüyor. Uzaktan eğitim alacaksın abi. Çok ihtiyacın varsa. Ama benden ama başkasından. Adamın dediğini yapacak, yapmayacaksan zaten sormana da gerek yok. Ama Instagram'da ama uzaktan eğitimde. Yapacaksan adamlar iki vereceği yüz elli iki yüz liraya ben veriyorum. iki yüz liraya. Ee, uzaktan eğitimi ee, başka birinden de alabilirsin. Adamın dediğini yaparsan da kilo verirsin herhalde, bilmiyorum. Ee, ama yapacağını da pek zannetmiyorum bunları.
<laughs>
Sırf laf olsun diye soruyorlar amına koyayım. Onun için de çoğuna da cevap vermiyorum ya.
Evet. <laughs> Kadir abi yemin ediyorum o kadar dürüst bir şekilde içinden geleni söylediğini anlıyorum ki yan taraftan. Bu löpür löpür olmuştur her tarafı. Yok bunu yapmayacak. O kadar da eminsin yani mevzuda.
Ya şimdi bak şöyle. Adam geliyor. Ya hocam ya benim göbek gitsin. Adam altmış kilo veya yetmiş kilo bir ince göbeği var.
Tamam.
Göbek de sayılmaz ya. Bunu nasıl eriteceğim? Ya kol yok, bacak yok. Kolları affedersin dalgam gibi, tamam mı?
Evet, evet.
Bacak adam yani zayıflıktan şey, hocam göbek nasıl gidecek? Ya amını göbeğini sikeyim ya.
Evet.
Affedersiniz, özür diliyorum ya.
Anlatamıyorsun işte adamlara bunu.
Yani bunun neyin kafasını yaşıyor abi? Hadi adama desen ki bir on kilo, beş altı kilo ver. Göbeğe gidecek adam kaybolacak amına koyayım.
<laughs> Tabii.
Ruh olacak adam ya.
<laughs> Yani.
Hani aslında bu antrenman programlarını veya bu tip şeyleri video artık ben çekmeyeceğim daha. Ama çok soru geldiği için mecbur tekrar ediyorum.
Evet.
Yani çok boş sorular.
Tabii.
İşte protein tozu alamadım, şunu yapamadım. Ya oğlum sen git antrenmanını yap amına koyayım ya.
Ya.
Bir sene iki sene bir yap bakalım veya altı yedi ay. Götünü yırt bakalım bir. Ha ondan sonra da protein tozu alamadım, onu bunu alamadım. Hani yapacağından değil, adam şeye bağlamış işi. Protein tozu aldım. Demin çocukların şey pre-workout aldığı gibi.
Aynen.
Ya onların yapacağı idmanı sikeyim.
<laughs> Aynen.
O pre-workout'ı komple içsin. Onun yapacağı idmanı ben var ya dalgamdan yaparım.
<laughs> E, tabii.
Eminim yani ki sen de biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum abi.
Hani benim salonda çok şahit oldun o olay.
Şüphem yok. Şüphem yok.
Ya adam şimdi ona takmış. Yani ben pre-workout alırsam iki yüz kilo bench basacağım. Bir sikimle basmayacağım.
Evet.
Yani onun için de bu tip sorulara cevap vermek harbiden istemiyorum ya.
Bir kilo da artmayacak. Doğru. Haklısın.
Yani bu sorulardan sebep yemin ediyorum bodybuilding'den de nefret ettim. Ha ben bodybuilding'de yapmadım. Ben antrenman yapmayı seviyorum kardeşim.
Hiç gelişmesem de, kollarım incelse de şerefsizim ben bu sporu yine yapacağım.
Doğru.
Spor, bazı spor der, bazı denyoluk der. Kim ne derse desin. Yani bu işi sevmiyorsan, ağırlık sporunu diyelim. Yapmayın abi bu işi amına.
Kesinlikle katılıyorum abi.
Git koş yap, yürüyüş yap amına koy. Evet, sor başka oğlum.
Bak bu da güzel bir soru aslında. Fena değil. Kürden sonra diyor insanların yani kür yapan sporcuların kürden sonraki seks hayatı nasıl oluyor? Etkiliyor mu? Hani yıllardır sporun içindesin biliyorsundur. Taşağına sormuyor yani çocuk. Ben anladım.
Ya şimdi evet, kürden sonra ya kürün mesela ilk bir, bir buçuk ayda harbiden e, yüksek bir performans. Ondan sonra düşüş oluyor tabii ki.
Değil mi?
Hatta ba- bazen bir ay iki ay
Yani dışarıdan test almaya devam etsen bile düşüş oluyor ya.
oluyor.
Allah Allah.
Aynen oluyor. Ha, bu gençlerde çok olmaz. Biraz yaşlılarda çok olur.
Hmm.
Ee, o şekilde yani. Ha, adamına göre de değişir.
Bazı adamda olmayabilir o.
Ee, yani olsa da çok az olur. Çok hissetmez. Ee, ya ama oluyor ya.
Anladım abi. Bilmiyorum şimdi ben de e, tecrübe. Tecrübe önemli burada abi.
Yani. Ama oluyor yani. Kesin olduğuna yemin edebilirim yani.
Bak bu da güzel bir soru. Vücuttaki kılları almanın gelişim veya performansla bir alakası var mı?
Ya bu soruyu da çok soran var.
Evet.
Hatta dün biri geldi, kalfını gösterdi bana. Bacak kıllarını almış çocuk. Bacak falan da çalışmıyor amına.
Aynen.
Hocam dedi kılları kestim dedi. Sen niye kesmiyorsun falan dedi. Hatta dün dört kişi oturuyor da burada dallamanın biri.
Ha.
Niye keseceğim dedim oğlum, bacaklarımda benim çok fazla bir tüy yok. Erkek adamız o kadar da olsun zaten. Ya dedi gelişmiyormuş dedi. Kalflar dedi. Tüylü oldu mu? E amcık dedim bak ben iki senedir kalf yapmıyorum.
Dur bekle, anlat anlat, bir kalfi göstereyim dur.
Ha. Ha. Bak iki senedir kalf yaptıysam adam değilim bak.
Şuraya bak.
Ha.
<laughs> Öbürünü sık. Öbürünü. Tabii canım baksana kal bacaklara.
Yani genetik olarak kalflarım iyi. Bak bir buçuk senedir kalf yaptıysam en az bak bir buçuk sene namusum şerefim üzerine yapmadım.
Düşün yani.
Ha. Ee, biraz da genetik.
Kılla ne alakası var onun yani?
Ha, ha zamanla çok çalıştık ayrı konu kalf. Ee, çok koşu yapardım. Bak koşmak daha çok kalf geliştirir. Bak buna emin olun ya. Ee, bir de kalf çok tekrarı sever. Ağırdan ziyade atıyorum yüz tekrar yap kalf. Yani kalfı geliş, e, gelişmeyenler için. Ee, yani illa isteyenler için. Ha adam mesela üst bacağı biraz iyidir ama kalfı cacıktır. Harbiden biraz sikim durur. Ee, onu da çok tekrarlı yapın.
Evet kötü duruyor aynen.
Gelişmeyenler için diyor. Ee, ha kıl mevzusu ya kıl güzel görünsün diye kesilir. Göğüs kılı, kıl kılı, yün kılı, e, kılı neyse. Yani yoksa onun gelişmiyor, etmiyor diye bir olay yok yani. Öyle bir şey yok yani.
Hiç alakası yok değil mi konuyla?
E, hiç alakası yok. Bence yok ya.
Kadir Hoca yaşadığı şehirden ne kadar memnun? Kocaeli'den. Sen neredeyse hayatın buralarda geçti değil mi abi?
Yani şehir derken, yani şehirde yaşamaktan mı?
Yani Kadir Hoca yaşadığı şehirde, yani Kocaeli'de yaşadın ya sen. Başiskele'de buralarda falan filan. Ne kadar memnun bu şehir hayatından?
Abi, vallahi biz e, on sene evveline kadar bizim orası köye yakın bir yerdi.
Ha şimdi büyüdü şehir oldu.
Ama gelişmiş bir köy diyelim. Ha şimdi tabii büyüdü. Ben yani gelişmesinden çok memnun değilim. Ya şimdi şöyle düşünürsen, elektriğim var, suyum var, doğalgazım var. E, yolum çamur değil. E, istediğim şeye ulaşabiliyorum. Ama e, gıda sektörüne şey yani BİM, A yüz bir hepsi var zaten biliyorsun.
Evet.
Olmayan yeri yok. E, yani tabii ki memnunum yani. Şimdi yaşadığın şehirde ne beklediğinle ilgili bir şey biraz da.
İşte sen memnun musun bizim şehirde?
Ben memnunum ha. Yani. Yani Kocaeli, İzmit, Başiskele'den ben memnunum şahsen.
Evet. Biz geçen geldik Mehmet abilerin orayı bayağı bildiğin şey gibi ya. Şehir gibi. Kalabalık senin oraları, apartmanın oraları falan.
Hangi Mehmet abi?
Bizim Mehmet yok mu şeyle, polis Mehmet'le?
He.
Geçerken geldik ya gece. Ya bildiğin cadde oraları.
E tabii canım.
Orası eskiden köy gibi miydi yani?
Aynen.
on sene önce.
Ya on beş sene evvel resmen inek otlattılar orada.
Ne diyorsun ya?
Tabii canım. Yol bile yoktu amına koyayım.
Ulan şimdi koca şehir orası be.
He. Tabii canım.
Bayağı gelişmiş. on sene evvelinden iki dekar yer alsaydınız köşeydiniz.
E yani o zaman o Mehmet'in dediği yerlere yer satsa adam dese ki ya işte yüz bin lira ver dönümüne, ya siktir git onun çocuğu derler.
Ha? <laughs> Değil mi?
Yani. Ha bir de hızlı gelişti. Ya ben memnunum yani.
Evet.
O niye sorduysa bilmiyorum.
Kadir Hoca'nın asla affetmem dediği şey nedir? Videoda çıkarsa selamlar demiş. Aleykümselam abi.
Asla affetmem dediğim şey,
İyiyim abi. beş dakika ee, evde. Ara sen onu abi. Biz bir hemen bir şimdi.
şimdi Kadir Hoca'nın değil, herkesin affetmemesi gereken bir ihanet. İki, vatan hainliği. Tamam mı? Üç, din düşmanlığı. Benim için bu üç kriter var. Yani ihaneti, bu namus olayını da veya sadece namus değil. Yani bir arkadaşım bana ihanet etmesini affetmem.
Evet.
Ya olay sadece bir namus meselesine değil.
Anlıyorum anlıyorum ha.
Samimi bir arkadaşım var, sana ihanet etmiş. Bunu sil at amına koy.
Yüzüne gülüyor, arkandan iş çeviriyor.
Eh, e, bu adamı sil at.
İhanet ediyor.
Ha başı kötü oynayabilir bazen. O çok önemli değil.
Evet.
Ya herkes oynuyor ama aşırı bir ya ciddi bir ihanet.
Aynen.
Bu ama namus meselesi olsun ama e, bir arkadaş ilişkisi olsun veya bir ortağın vardır, o sana ihanet eder. Anlıyor musun?
Doğru, doğru.
Farklı şekilde bunu kesinlikle affetmem. İki, vatan hainliği kesinlikle affetmem. Arkadaş da olmam, sevmem de. Ha fiziksel olarak ona yapacağım bir şey yoktur. Kanun yapıyorsa yapıyordur. Ee, onu da affetmem. Bir de din düşmanlığı. Bak şimdi Müslüman olup da din düşmanı olanı kesinlikle affetmem. İşim de olmaz.
Hmm. Ya ateist olup da din düşmanı?
Ha adam der ki hayır şöyle, adam ateisttir. Tamam der ki ben inanmıyorum kardeşim. Eyvallah, ona lafım yok.
Hmm.
Ama hem Müslümansın hem benim dinime hakaret edeceksin. E, din düşmanı olacaksın. Bunu affetmem. Yani affetmem işim olmaz o adamla.
Var o tarz insanlar, doğru.
Ya aynı otobüse bile binsem, bilsem ki var orada birkaç kişi, inerim amına koyayım başka otobüste binerim.
Evet.
Olay bu.
Bilmem anlatabildim.
Abi çok iyi anlattın. Teşekkür ederim.
Herkese selamun aleyküm. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.